Arkadaşlar biz şimdi uyandık, hazırlandık. Maç salonuna doğru gidiyoruz. Emirler, işte Gülsen abi, Aykut, Hoca hep beraber gitti onlar önden. Bize izin verdi hoca biraz daha uyuyabilirsiniz diye. Biz de şimdi kahvaltı yapıp öyle geçeceğiz. Furkan Nutella almış. Salondayız.
İyi lan.
Yok be. Wow. Wow. Woo! Bravo! Türkiye, Türkiye. Arkadaşlar Emir çok güzel çizdi. Şimdi ikinciye çıkacak.
7 tane hakem var.
Bas. Güçlü. Bravo. Woo! Onlar patlat. Evet. Bravo. Woo! Arkadaşlar şimdi tekrar antrenman salonundayız. Yemek yedik falan. Emir'i bekliyoruz. Finalleri izleyeceğiz. Heyecanlıyız. Burada çalışıyorlar. Bravo. Woo!
Bravo. Woo! Wow! Bravo! Hey Türkiye! Türkiye! Wow! Bravo! Woo! Wow! Woo!
Hadi güçlü git!
Wow! Woo! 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 Bravo! Bravo! Türkiye! Türkiye! Türkiye!
Einen richtig großen Applaus für die Finalisten.
Wow! Arkadaşlar ikinci oldu.
İzledin mi?
Arkadaşlar şu an VIP alanda oturuyoruz.
Benim sayemde.
Evet.
25 FISU World University Games champion, representing Denmark.
Erster Platz, Gewinnerin der Goldmedaille und der Rhein-Ruhr 2025 FISU World University Games für Dänemark.
The medal ceremony for Poomsae men's individual.
Sehr
Second place and silver medalist, representing Turkey,
Zweiter Platz und Gewinner der Silbermedaille für die Türkei,
Muhammed Emir Yilmaz.
Woo! Uçak modundayım, arayan ulaşamaz. Tuzaklara ayık ayağım hiç takılmaz. Bugün hava güneşli arkadaşlar. Yağmur yok. We are changing pins. Hi.
Hi.
Where from? Bye bye. <laughs>
I want. Thank you.
Thank you. See you. Lidl'a geldik. Lidl'dan bu Hippo Hippo Kinder'i aldım. Kart olanı aldım. Bunu zaten çok seviyorum biliyorsunuz. Bir de Fanta denemeyi de sevdiğim için bu Fanta'yı aldım. Neyle olduğunu bilmiyorum. Limonlu ve bir şey çiçeklisi yazıyor. Öyle. Arkadaşlar biz şimdi otelde bunları aldım söylemiştim zaten. Bunu biliyoruz zaten, Estonya vlogunda denemiştik. Şimdi bu Happy Hippo'yu deneyeceğim. Baksanıza çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar bu gerçekten hipopotama benziyor. Furkan da bunu aldı. Aslında bunu Türkiye'de çok görüyoruz ama hiç almadık. Şimdiye kadar. Deneyelim dedik. Furkan bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Sen buna kaç para verdin?
Ne?
Sen buna kaç para verdin?
Kötü mü?
İade mi etsen?
Valla. O kadar mı kötü?
Arkadaşlar yurt dışı vloglarımı izleyenler bilir. Bu tarz Fantaları ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Bunu hiç görmedim. Mavili. Limonlu ve Elderflower ne demek bilmiyorum.
Elderflower.
Bunu da beğenmedim ya. Sırada bu Choco Fresh var Kinder'in. Aşırı güzel.
Ha, bence bu soğuk yeniyor.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Burada hiç Alman yok. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Döner bu şekilde bayağı dop dolu. Bu da ayran. Arkadaşlar tadı çok güzel. Gerçek anlamda. Arkadaşlar şu an içerideyiz. Arkadaşlar çıkacağız birazdan.
Yusuf Emre Akbiyik, Furkan Bayrak und Muhammed Emir Yılmaz.
Oha, kumselere bak. Bravo! Türkiye, Türkiye! Biz aldık bence ya. Ah be lan, çok az fark var ya. Çıktı, keşke Yopçagil çıksaydı ya.
Bravo!
Oha. Oha.
Bir şeyler alabilir belki ha. Hadi ya inşallah. Aa! Kaybettim.
Arkadaşlar bizi elediler. Pumseleri koyacağım arka arkaya, izlersiniz. Yani yorumlarda yazın kimin hakkıydı değildi diye. Siz karar verin. Ya yazın lan, onların hakkı yazın. Arkadaşlar biz şimdi Five Guys'a geldik. Burada hepsinden var küçüklerden. Bu Mezomix Fanta Cola karışık. Bunun da şeftalisi çok güzel. Biraz önce içtim. Vanilyalı güzeldi. Ama başka bir şey. Portakal mı?
13 kimin?
Ben şu an portakallı aldım.
Ya bunu döksem ayıp olur mu ya?
Bir şey diyeceğim, çok güzelmiş. Arkadaşlar buranın bir diğer özelliği de fıstık veriyor olmaları.
Sınırsız istediğiniz kadar.
Evet.
Türkiye'de de bunu fındık yapacaklarmış bu arada. Türkiye'ye geldiği zaman. Ben öyle gördüm.
Kafam çok mu?
Arkadaşlar içi böyle. Arkadaşlar böyle bir spor giyim mağazasından 3 tane Adidas tişört aldım. Uyguna geliyordu, indirimdeydi, alayım dedim. Ablama falan da aldım. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar kendime bu tişörtü aldım. Bunlar indirimdeydi. 30 euroydu. Ablama da bunu aldım. Bu da çok güzel. Originals'tan ceket aldım. Bunlar Türkiye'de 4,5-5'e satılıyor ama burada %50 indirim varmış. 2000 liraya, 50 euroya aldım. 2500 ile 2000 arası işte. Şöyle bir yerden trene gidiyoruz. Biz bedavaya gidiyoruz. Bu kartlar toplu taşımada kullanılıyormuş bedava. Ama Barlas'ın kartı olmadığı için o 40 euro ödedi. Çok pahalı bence. Arkadaşlar trenler de böyle. Demir. Arkadaşlar bu ne? Muhteşem. Arkadaşlar buranın atmosferiyle büyülendik.
Atmosferiyle.
Atmosferiyle büyülendik. Arkadaşlar Çin takımıyla pin değiştirdim. Bu pandayı verdiler. Arkadaşlar şimdi burada dilek mum yakacağız. Bunu annem görünce kızacak büyük ihtimalle bana. Yapmasam olmaz mı?
Sübhaneke okudum dersin ya.
Besi.
<laughs> Öyle bir yanıyor ki var ya. Katedral yanacak şimdi.
Arkadaşlar şimdi böyle bir yere oturduk ama bir şey almıyoruz. Çünkü çok pahalı. Bize bakıyorlar bunlar niye bir şey almıyor oturuyor diye. Şimdi gönderecekler bizi diye Gülsena tedirgin bir şekilde oturuyor. Şöyle dikiliyor arada falan. Barlas hiç umurunda değil.
Bunu 20 euroya satıyorlardı. Dedim buradan almıyorum dedim. Bir tane tekel gibi bir yer vardı, 13 euroya aldım. Bir tane de bundan yedek var. Bak doluluğa bak.
Oo. O da oturuyor işte böyle. Arkadaşlar şimdi tramvaya biniyoruz.
Yeah, but then you need some agency which they trust. So probably the Argentinian government, from which you
Burası tam Zeytinburnu, Kabataş, Bağcılar T1 tramvayına benziyor.
Metro line.
Burası şey.
Tuna Nehri akmam diyor etraf. Tuna Nehri akmam diyor etrafını. Burası çok kalabalık. Şuraya bakın. Bu trenler gerçekten çok kalabalık ve çok sıkıntılı arkadaşlar. Sesim duyulmuyor. Arkadaşlar gene metroya bineceğiz. Buraları bize daha canlı geldi.
Köln'e gitmeyin, Düsseldorf'a gelin.
Yani bilmiyoruz. Köln biraz boş gibiydi. Burası daha böyle bir canlı, daha güzel, daha İstanbul gibi. Şimdi nehre gidiyoruz. Arkadaşlar burası çok güzel. Arkadaşlar biz hazırlandık, giyindik gene. Valizler falan. Köln'e gidiyoruz, trendeyiz. Arkadaşlar biz gene katedrale geldik. Burada yerde boyama yapıyorlar. Gene Türkiye'yi asmışlar buraya kızmasınlar diye. Yani adam yapıyor işte. Türk bayrağını yere çizerse linçlerler diye büyük ihtimalle. Arkadaşlar biz şimdi böyle bir dükkana girdik. Burada Türk çıktılar bu dükkanın sahipleri de. Burası tam katedralin, hemen katedralin burasında. Adı neymiş, adını söyleyeyim. Samerica Saks'mış. Buraya gelmeyi unutmayın. Türkler ilgileniyorlar bizimle, bizi seviyorlar. Müzik, Türkçe müzik çalıyor, Mustafa Sandal çalıyor. Arkadaşlar şimdi Düsseldorf'tayız. Bagajlarımızı falan bıraktık. Şimdi dünkü gittiğimiz meydana gideceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar dün giremediğimiz o Iron Man'li dükkanını <laughs> vlogdaydım, durun.
Oğlum bayağı iyi lan.
Ay burası çok güzelmiş.
Ayağı.
Galiba buranın içinde.
Arkadaşlar buradaki arabalar hep çok güzel ya. Arkadaşlar havalimanına geldik. Buraya gelince bir kıyafet değişikliği yaptım. Çünkü pantolon ve ayakkabı beni bayağı yıprattı. Hemen Crocs'ları giydim. Şimdi çek yaptıracağız. Arkadaşlar Furkan şöyle bir meyve suyu almış. Çok garip. Dikdörtgen. Arkadaşlar biletleri falan şimdi çıkarttık. Kapıdan geçiyoruz. Artık köyüme gitmek istiyorum. Arkadaşlar burası çok kötü ya. Burada nasıl bir havalimanı? Çok küçük. Hep sıra var. Her yerde sıra var.
Ya abi yapma ya. Ağlayacağım şimdi ya.
Ben size editleyeceğim inşallah.
Ay çok sallanıyoruz ya.
Abi yapmayın ya.
Yok lan, düzlüğe çıktık ama bence geçti. Arkadaşlar şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Vardık ve bir vlogun daha sonuna geldik. Bu maç biraz umutsuzluk ve hayal kırıklığı bir maç oldu.
Evet.
Her anlamda.
Maalesef.
Umarım vlogu beğenirsiniz. Umarım yorum yaparsınız. Paylaşırsınız. Bu arada İstanbul Havalimanı'nın gözünü